Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte size Minecraft'ta <clears throat> e, Bobby on beş kırk beş el hareketi komodunun nasıl yapıldığını size göstereceğim arkadaşlar bugün. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta hile açmayı bilmeyen arkadaşlarımız var. Evet arkadaşlar, dünyanıza giriyorsunuz. Burada arkadaşlar hileler diyor. Hilelere girdikten sonra arkadaşlar bu en üstteki hileleri aktifleştiriyorsunuz. Ve burada sonra gördüğünüz gibi hileler oluyor. Ee, arkadaşlar e, burada hileler böyle var. Arkadaşlar e, envanteri koru hilesi kapalı oluyor. E, bu hile de kapalı oluyor. Bu hile zaten kendisine kapalı ama ben envanteri koru hilesini açtım. Bakın burada komut blokları hilesi var. Şimdi arkadaşlar bu sunucuya giriyoruz. Bek arkadaşlar, şimdi ben size bu sunucuda nasıl olduğunu ben size bu sunucuda göstereceğim arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, hemen sunucuya girelim. Ben size göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an sunucuya girdik. Arkadaşlar ben daha önce denemesi yapmıştım. Arkadaşlar şimdi ben size söyleyeyim. Yani arkadaşlar bu komut bloğu hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar yani. Ben bunu buraya koymam arkadaşlar. Buna yazdığım komut bir işe yaramıyor arkadaşlar. Bunu boş verin. Bakın arkadaşlar, bu şimşek komutu bakın. Bakın şimdi görüyor musunuz? Ama aslında arkadaşlar bu öyle olmuyor arkadaşlar. Böyle komut bloğunun için arkadaşlar. Bakın şimdi size gösteriyorum. Böyle bir komut yazmanız lazım. Evet arkadaşlar, komut bloğunu spamlıyorsunuz. Spamladıktan sonra arkadaşlar komut bloğu böyle geliyor değil mi arkadaşlar? Bakın böyle geliyor. Sonra arkadaşlar komut bloğunu yapmak için yaratıcı modda olmanız gerekiyor. Hayatta kalma modunda olmaz. Yaratıcı moddayken içeri giriyorsunuz. Burada da arkadaşlar uyarı diyor. Evet arkadaşlar, bunu çek çektiğinizde bakın bir tane çarpıyor bırakıyor. Ama eğer arkadaşlar onun yerine zincir yapın. Bakın şimdi yeşil yapın. Bakın. Hiç çarpmıyor değil mi? Şimdi arkadaşlar buradan gelin. Yinele yapın arkadaşlar. Bak. Görürsünüz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bir havaya bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu daha fazla şey yapıyor. Yani bunu kullanın. Evet arkadaşlar, tabi e, bu komutun aynısını arkadaşlar buradan chat'e girersiniz arkadaşlar. Burada chat'e girersiniz. O chat'e girdiğinizde arkadaşlar yine sadece sizi kafanızın üstüne e, ya da yan, e, şey, yani nasıl desem arkadaşlar, karşınızda e, bir tane şimşek çarpıyor duruyor ama bak bunu yaparsınız fazla çarpar. Evet arkadaşlar, el hareketi komutunu arkadaşlar e, elini böyle kaldırma komutunu arkadaşlar e, böyle komut bloğunu yaparak yazı yaparak yaparak şey, komut bloğuna yazarak yapamazsınız çünkü arkadaşlar komut bloğuna yazarak yapmaya çalıştığınız arkadaşlar komut işe yaramıyor. Ancak arkadaşlar buradan e, play Nima T yok arkadaşlar, T on diyorsunuz. Sonra arkadaşlar boş e, boşluk bırakıyorsunuz. Değişik A S yine boşluk. E, arkadaşlar neydi onun adı? A N T on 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 arkadaşlar nokta zombiye zom yok zombiye arkadaşlar nokta atak altre bare altre han çıka boşluk boşluk dokuz dokuz dokuz. Şimdi arkadaşlar bakın bunu buradan yaptığınız gibi arkadaşlar evin bakın. Bakın arkadaşlar elim hafif. Şurada bir bakın, şuradan bir görünüyor arkadaşlar bakın. Elim hafif arkadaşlar, bakın şuradan görünüyor bakın. Bakın bakın buradan görünüyor. Evet arkadaşlar elim şu an ne yok? Neden yok arkadaşlar, hemen size göstereyim. Evet arkadaşlar buradan ayarlara geliyorsunuz ve arkadaşlar buradan şimdi şu aşağı geliyoruz arkadaşlar, bakın burada video var değil mi? Buradan arkadaşlar üçüncü şahıs önlere tıklıyorsunuz. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ellerim havada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ellerim böyle. Bakın arkadaşlar bu arada arkadaşlar ben skinimi Bobby on beş beş yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arada yani bu skin'e bakmayın. Bu toprak kollara bakmayın arkadaşlar. Bu kollar skinler arkadaşlar skin'e ait yani. Bu karaktere ait. Evet arkadaşlar şimdi. Ben arkadaşlar böyle bir skin yaptım kendime. Skin'i de arkadaşlar mod sayesinde yaptım. Şimdi arkadaşlar elimiz öyle. Şimdi arkadaşlar bunu çektikten sonra ne olacak beni izleyin. Arkadaşlar evet arkadaşlar. Of felaket şimşek çarpıyor. Evet arkadaşlar size bir de kendimi göstermek isterim yani. Hatta arkadaşlar yaratıcı da kalalım ama. Hatta arkadaşlar video gelelim video. Arkadan olsun arkadaşlar bakın şimdi. Evet arkadaşlar o sırada ben. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. El hareketi, el hareketi, el hareketi, el hareketi, el hareketi. El hareketi yapalım, el hareketi, el hareketi, el hareketi yapıyoruz. Abi on beş kırk beş el hareketi. Evet arkadaşlar görüyorsunuz bakın. Abi on beş kırk beş el hareketi, el hareketi, el hareketi, el hareketi, el hareketi, el hareketi yapıyoruz. Evet arkadaşlar bu kadar işte arkadaşlar hemen birinci şahıs geliyorum. Bakın video geliyoruz. Önden birinci şahıs yapıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar bu kadar yeter bence, komutu kapatalım. Arkadaşlar bu kadar yeter yani. Arkadaşlar bu arada sunucudan çıkana kadar kolumuz böyle kalacak. Arkadaşlar sunucudan çıkana kadar kolumuz arkadaşlar burada görünmüyor ama ayarlardan bakınca bakın.
Ayarlardan bakınca arkadaşlar göstereyim. Kollarınız havada. Ama arkadaşlar eğer bakın buradan bakarsanız bu normal ses ama buradan bakarsanız bakın kollarınız havada. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şuradan videodan geliyoruz ve buraya bir inşaat yapıyoruz. Öyle devam et diyoruz ve arkadaşlar tamam. Şimdi arkadaşlar bu sunucudan çıkıyoruz. Çıkıyoruz arkadaşlar sunucudan. Sunucudan çıktık. Evet arkadaşlar, şimdi size ben başka bir şey göstereceğim. Hemen arkadaşlar ben burada e, arkadaşlar bu biraz şey arkadaşlar da. Hemen hemen hayatta kalmak için bir sunucuya giriyorum. Arkadaşlar burada e, Bobby on beş kırk beşin köyü var. Yani arkadaşlar eğer Borolo izleyen, yani Borolo izleyen Borolo fanları varsa Borolo fanlarını söylerim e, bilmeyenleriniz için. Arkadaşlar Borolo'nun bir tane dünyası vardı. O dünya yok oldu. Yeni dünyaya taşındılar. Ben de eski dünyasının e, şeyini buldum. <clears throat> Ama arkadaşlar size şöyle diyebilirim ki e, bazı şeyler arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Ben bunu bir modla buldum ama arkadaşlar bu modda hata olmuş arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle bazı blokları arkadaşlar gördüğünüz gibi bu tür değişik toprak bloklarından yapmışlar. Arkadaşlar bakın bunlar kırılınca yerine gelmiyor gördüğünüz gibi. Düşmüyor da yani hayatta kalmada bile kırarsanız yine gelmez arkadaşlar yani. Öyle bir köy yani arkadaşlar. Şu an burada hayatta kalmayın. Arkadaşlar bu arada bu eşyalara bakmayın arkadaşlar. Bu, bu eşyalar mod, mod eşyası. Tamamen arkadaşlar bu eşyalar tamamen mod. Arkadaşlar ben bu sunucuya daha önceden girdim. Biraz oynadım, baktım. Ee, arkadaşlar ben e, Survivor'da oynuyordum. Ay, Survivor değil de Game Mode'da oynuyordum. Creative'de. E, öyle oynadım arkadaşlar. İşte sonra şimdi işte şey yaşadım. Hani bu arada bu sunucuda mod mod da var arkadaşlar. Eşya modu ve araba modu var ama araba modunda tek Ferrari var arkadaşlar. Ee, beyaz, mavi gibi Ferrari'ler vardır arkadaşlar. Bak kırmızı Ferrari'yi aldım. Burada arkadaşlar mod olduğu için bakın arkadaşlar. Ev yaptım bir tane Creative'den. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle zilin sesi var. Böyle arkadaşlar içeri giriyorsun. Bakın burada sağ masa var, kurabiye var. Sonra arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Kurabiye burada değil mi? Kurabiye burada arkadaşlar. Bakın bak şöyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada sık tıklıyorsunuz. Bakın oturuyorsunuz. Bakın hatta arkadaşlar bakın burada da göstereyim. Hatta arkadaşlar bakın size şurada da göstereyim. Hemen arkadaşlar. Bir dakika. Hemen şuradan size göstereceğim. Arkadaşlar bu modda oturabiliyorsunuz. Bu videoda arkadaşlar bu modu nasıl yaptığımı da göstereceğim arkadaşlar. Çünkü şöyle önden diyorsunuz. Bakın şimdi. Oyuna devam et diyoruz. Arkadaşlar hemen size arkadaşlar çok şey oldu da bu. Çok biraz karışık oldu. Karma karışık evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada oturuyorum. Evet arkadaşlar şimdi ben bu modu yüklediğim uygulamayı da göstereceğim size arkadaşlar.
Ona göre yani. Evet arkadaşlar, yani böyle bir şeydir. Evet arkadaşlar, burada böyle kitaplığımız var. Şeylerimiz var. Bakın burada arkadaşlar trambolin var. Bakın arkadaşlar, burada efekt geliyor ama arkadaşlar bu içeride olduğumuz için tam eğlenceli oldu. Bakın arkadaşlar, burada böyle teleskopumuz var. Arkadaşlar burada teleskopu yanlış koydum. Teleskop, teleskopu buradan kıramıyorum da. Yanlış yere koydum. Neyse arkadaşlar, böyle kalsın bu şu an. Evet arkadaşlar, ben bir trambolin arkadaşlar ben şuraya koymak istiyorum. Şuraya koyarak yani. Arkadaşlar zıplıyorum, daha yüksek zıplıyorum. Bakın arkadaşlar. Eğlenceliymiş. Kıralım bunu arkadaşlar. Kıralım, envanterimize gelsin. Yine arkadaşlar bu da böyle bir şey. Şimdi arkadaşlar ben size birazdan şeyi göstereceğim. <coughs> Arkadaşlar bakmayın, bunu ben koydum buraya. Mod sayesinde koydum bu arada. <clears throat> Arkadaşlar ay, bunu yapan adam arkadaşlar. Bu arkadaşlar aslında Bora Borolo abinin arkadaşlar ne oluyor? Ana ben de ne sıkıyor bana. Arkadaşlar bu Borolo'nun var ya şu Borolo abi. Borolo abinin arkadaşlar bu arada arkadaşlar e, arkadaşlar burada Borolo abinin şeyi var arkadaşlar. Arkadaşlar sunucuya mod yükleyerek eşya yapılar ama arkadaşlar tabi bu yapan insanın e, mod olmadığı için e, sunucuyu böyle yapmış arkadaşlar. Hatta arkadaşlar. Arkadaşlar hemen Creative'e geçelim. Creative daha, daha kolay oynanıyor. Creative'e geçiyoruz arkadaşlar. Ben size onu göstermek amaçlı yapıyorum. Bir dakika. Creative'e geçelim arkadaşlar. Bakın. Bak. Evet arkadaşlar, aslında burada böyle bir yer var. Vardı, onu da biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, burası kapalıydı. Ee, ama arkadaşlar ben buraya girdim. Arkadaşlar burayı meşalelendirdim. Yani arkadaşlar. Burası böyle, evet arkadaşlar, burası modsuz olduğu için böyle arkadaşlar bomboş. Buranın modu yok arkadaşlar çünkü. Ama ben arkadaşlar gördüğünüz gibi eşya modları var arkadaşlar. Ee, yani ben arkadaşlar bu modlar sayesinde ee, şey yapacağım arkadaşlar. Ee, yani burada gerçek eşyalar yapacağım. Arkadaşlar buranın kırık olduğunu ben koydum buraya. Çünkü arkadaşlar ben burada bir şey denedim. Orada arkadaşlar böyle etrafta şeyler var. Şunu ben koydum arkadaşlar. İlk modu burada denedim. O yüzden evet arkadaşlar, ama arkadaşlar bakın burası daha çok gerçek ve daha iyi bence arkadaşlar. Çünkü bakın, bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Bakın. Bakın arkadaşlar. Ben burada arkadaşlar bazı yap yapılan yerleri de keşfettim. Bakın arkadaşlar böyle yerler var. Hatta arkadaşlar burada mı ne arkadaşlar? Aşağı iniyoruz. Arkadaşlar burayı ilk defa mı görüyorum? Yo. Arkadaşlar burası bakın şeyin girişin oraya çıkıyor. Bakın arkadaşlar girişin oraya geldik. Bakın gördüğünüz gibi. Şu buna bir yer bir yer şey yapmıştım da arkadaşlar orayı unuttum bir dakika. Bakın böyle gidelim.
Hızlıca, evet arkadaşlar. Burası böyle oldu ya. Evet arkadaşlar da ben arkadaşlar ben arkadaşlar Bobby'nin şeyi vardı arkadaşlar bir yere. E, buranın ilerisinde arkadaşlar düğün binasının oralarda falan buraların. E, oralardaki yeri de <clears throat> ben arkadaşlar oralardaki yere gittim. Ama ne taraftan gittim arkadaşlar, bakın böyle geliyorsunuz buradan. Arkadaşlar buradan yukarı çıktık da arkadaşlar biz biraz çıkacağız. Evet arkadaşlar, creative moddayız, daha kolay. Bu yüzden evet şimdi buradan bir gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, burada öyle yerler var. Evet. Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi hala böyle şeyler var arkadaşlar arkadaşlar ben burayı galiba ilk defa ne keşfediyorum. Evet arkadaşlar, ben buradan geri çıkalım. Evet arkadaşlar, galiba buraya mı gideceğiz arkadaşlar? Ben burayı tam bilgim yok arkadaşlar. O yüzden tam bilmiyorum. Ee, arkadaşlar galiba hocam Bobby'nin. Bir dakika arkadaşlar, buradan gidelim. Bu arada buralarda var yani. <coughs> Evet arkadaşlar, size dediğim yere geldik. <coughs> Arkadaşlar yani buralar, buralar hep karanlıktı arkadaşlar. Ben buraları arkadaşlar meşalendirdim. Ben buralara gelip baktım. Arkadaşlar buranın patlaklığını ben size söyleyeyim çünkü arkadaşlar burada creeper patladı. Ben şu daha önceden gelip baktım arkadaşlar, buradayken creeper patlamıştı. Evet arkadaşlar, yani buralar böyle normal arkadaşlar. Burada böyle bloklar var. İşte bakın burada şalkırlar var ama sandıklar var ama hepsinin içi boş. Bakın arkadaşlar, burada ne yazıyor? Are you okay? İyi misin ne? İyi misin diye bir şey yazıyor arkadaşlar. Are you okay arkadaşlar? İyi misin ne bir şeydi ama İngilizce. Are you okay'di arkadaşlar. Daha sonra bakarız. Evet arkadaşlar, burada böyle şalkırlar var. Bunlar boş. Evet arkadaşlar, asıl geldik şeye. Şimdi arkadaşlar size bu eşya modunun nasıl yüklendiğini göstereceğim. Evet arkadaşlar, size göstereceğim de arkadaşlar benim bir tane arkadaşım çok istedi arkadaşlar. Lütfen video at dedi. Evet arkadaşlar. Nasıl yapacağımı size gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın buraya geliyorsunuz. Arkadaşlar size hemen gösteriyorum. Ee, Minecraft yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın Minecraft. <coughs> Minecraft mod yazın arkadaşlar. Bakın şimdi. Evet arkadaşlar, bakın. Minecraft mod yazdıktan sonra arkadaşlar bakın böyle bak böyle mods, map, skin for Minecraft diye bir tane uygulama. Evet arkadaşlar, bakın bak bu uygulamayı arkadaşlar yüklüyorsunuz. Sonra arkadaşlar bu uygulamaya giriyorsunuz bakın. Bu uygulama burada. <clears throat> Evet arkadaşlar, uygulamaya giriyorsunuz. Bakın arkadaşlar, arkadaşlar uygulamaya giriyorsunuz şimdi arkadaşlar. Girelim arkadaşlar uygulamaya bir. Ee, evet arkadaşlar, böyle uygulamaya girdiğinizde arkadaşlar reklam çıkabiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi benim yüklediğim mod hangisi hemen göstereyim. Arkadaşlar girdiğiniz gibi böyle çıkıyor yaklaşık ekran. Arkadaşlar benim yüklediğim Ferrari modu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın bu mod. Direktman karşınıza çıkan mod arkadaşlar. Arkadaşlar yine reklam çıktı. Bu reklamları aldırmayın siz yani.
Evet arkadaşlar, şu bitsin artık reklam. Bitti. Evet arkadaşlar, bakın bak bakın. Arkadaşlar bakın bak. Bu Ferrari modu bak direktman. Bu da arkadaşlar benim yüklediğim eşya modu arkadaşlar. Benim yüklediğim eşya modu da bu. Arkadaşlar yine reklam çıktı. Arkadaşlar yani hocam arkadaşlar yani bu şeyde de reklamlar çıkıyor yani arkadaşlar. Onu da size söylemem lazım. Evet arkadaşlar, bakın burada benim yüklediğim eşya modu arkadaşlar. Ben arkadaşlar biraz tereddüt ettim ama sonra bunu yükledim. Ee, evet arkadaşlar, o videomuzda bu kadar şeylerdi. Arkadaşlar bir de bu arada e, benim size arkadaşlar bir şey tanıtmam lazım. Evet arkadaşlar, şimdi ben size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar bakın. Arkadaşlar ben Brawl Stars oynamaya başladım. Ee, ben de Brawl Stars oynamaya başladım. Yani arkadaşlar ben aslında Brawl Stars oynamıyordum. Arkadaşlar yani yüklüyordum ama sevmediğim bir oyun yani arkadaşlar oynamıyordum ya da yani arkadaşlar bir iki maç atıp bırakıyordum. Abi arkadaşlar ben bir ara bir, bir yüz iki yüz kupaya geldim ama bıraktım sonra, zaten az karakterim vardı. İşte arkadaşlar ben şimdi bunu arkadaşlar şu an bugün arkadaşlar ben Brawl Stars'ı sabah oynamıştım en son. Ee, evet arkadaşlar bugün Brawl Stars işte. Brawl Stars hesabımı göstereceğim arkadaşlar bugün size. Ee, arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bugün size, size bugün arkadaşlar Brawl Stars hesabımı göstereceğim. Yani arkadaşlar hesabım iyi bir hesap aslında. Hemen size hesabımı göstereyim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar yeni gelecek. Arkadaşlar böyle yeni gelecek. Yeni yarışma mı? Evet arkadaşlar burada iki ve iki yarışma varmış. Kesin şöyle. Evet arkadaşlar böyle yeni oyuna yeni eklenecek karakteri arkadaşlar biz açtık. Ee, bize arkadaşlar pizza dilimleriyle açtık arkadaşlar bu arada. Ben pizza dilimleriyle açtım. Çünkü arkadaşlar pizza dilimlerinde pizzam yetiyordu arkadaşlar. O yüzden ben arkadaşlar bunu pizza dilimleriyle açtım. Bu karakter daha önce açılmamış bir karakter. Yani ona eklenecek bir karakterde. Eklenmesi arkadaşlar daha yirmi üç gün mü falan, yirmi iki, yirmi iki, yirmi bir gün var. Sonra eklenecek arkadaşlar. İşte benim de arkadaşlar gördüğünüz beş yüz elli dokuz kupam var. üç gündü. üç gündür mü? dört üç iki gündür mü? dört üç gündür mü? Oynuyorum. Bir de arkadaşlar on bir savaşım ya. Shelly, Nita, Colt, Brock, El Primo, Poco, Jesse, Darryl, Jack, Jackie, Bo, Maple var arkadaşlar. Bizim böyle savaşlarımız böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani savaşlarım gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Ee, evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz burada bitiyor. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, iki yüz abone olduğumda daha büyük bir video gelecek ve bay bay.